Bak ben senin için ne yaptım? Domatesli makarna. Anne makarnası.
Çok severim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun bir tanem. Hadi.
Annemler de ne zaman gelecek?
Gelecek tatlım. Dedim ya işi uzamış birazcık. Ama dedi ki oğlum beni hiç merak etmesin, yemeğini yesin. Afiyet olsun. Hadi ye. Söyle anne.
Betül'cüm lafı hiç uzatmayacağım. Yaman'ı hala niye arıyorsun? Bir beklentin mi var?
Sen nasıl sorarsın ya bana böyle bir şey? Ne beklentim olacakmış benim Yaman'dan?
Bak tatlım, sizin ilişkiniz bitti. Boşandınız. Eğer hala Yaman bana döner diye umuyorsan...
Kes sırvalamayı Hande. Bir daha beni böyle saçma sapan kuruntularına alet etme. Bak Zeytin burada, bağırtma beni.
Kuruntu demek.
Ben Yaman'ı Vedia abla için aradım. Benim Yaman'la işim bitti, anlıyor musun? Ben sen değilim kızım. Ben kimsenin yuvasını bozmam.
Zaten senin gibi iyi kalpli birine de yakışmaz böyle hareketler. Ama ben seni yine de uyarıyorum. Yaman'dan uzak dur.
Korkmana gerek yok anneciğim.
Yaman abi mi gelecek?
Yok tatlım, Yaman abin gelmeyecek.
Ama ben onu çok özledim.
Bak yazık, çocuğu da beklentiye sokmuşsun. Ne yapıyorsun sen orada? Zeytin'le annecilik falan mı oynuyorsun? Yaman baba, sen anne figürü. Hayallerin sonu yok tabii.
Sen artık iyice haddini aştın Hande. Kapatıyorum, git kendi bahçende oyna.
Canım benim. İyi kalpli, şefkatli Betül'cüm. İnşallah kendine en yakın zamanda gerçek bir yuva kurarsın. Hoşça kal.
Hadsiz. Nasıl olmuş? Beğendin mi?
Beğendim.
Hadi ye bakalım, bitir hepsini. Yoğurt.
Yes.
Kalp Yarası ATV'de.